Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz üzere yeni motor aldım. Bu videoda yeni motor aldım videosu. Ne aldım diye soracak olursanız Mondial Xtreme Max aldım. Cross motor, Xbox sattım. Neden bu motoru aldım diye soracak olursanız hem rahat hem ucuz, ucuz olmasının yanında fiyatına göre şekli de güzel. Xbox'a göre güzel de gidiyor yani, sollamaya falan çıktığında, gaza açtığında direkt yani motor uzayabiliyor. Xbox'ta gidiyordu ya da yani bunun kadar gitmiyordu. Xbox kötü motor muydu? Asla değildi. Çok az yakıyordu. Çok güzel yanları vardı. Küçük bir motordu buna göre. Buna göre cidden az yakıyordu yani. Şimdi birazdan motoru da göstereceğim. Şöyle petrole doğru gidiyorum. Neden sattın diye sorarsanız cevabını da verdim aslında. Şekli çok güzel olduğu için. Şeklini çok beğeniyorum bunu. Yani ucuz fiyata görüntüsü mükemmel bir şey alabilirsiniz yani. Yani benim aldığım fiyatlara görüntüsü en iyi olan motor buydu. Birazcık da onun için aldım. Yani ben CG tarzı motorlara binmeyi sevmiyorum arkadaşlar. O bir önceki Xbox videosundan da söylediğim gibi zaten belki birazcık beni tanımışsınızdır. İnşallah güneş videoyu bozmuyordur. İnşallah bozmuyordur. Veyahut da bak burada kırmızı ışık yanıyor. Ben direkt şuradan uzasam nasıl olur? Boş yere şey yapmış oldum ya. Atraksiyona girmiş oldum. Mal mısın? Gerizekalı ya. Harbi gerizekalı ya. Yeşil yanıyor geçmiyor ya.
Aslında direkt buraya girebilirdim de. Dedim diğer taraftan gideyim. Hem güzel video olur diye dedim de neyse. Orada hem güneş vardı hem de birazcık trafik vardı. Burası daha iyi oldu. Arkadaşlar motor bu şekilde. Sinyalle kapatayım da. Motorda arkadaşlar sis farım var. Şöyle led sinyallerim var. Aldığımda bunlar geldi. Şöyle güzel bir ışıklı elcik koruması var. Ben aldıktan sonra şu elcikleri değiştim arkadaşlar. Ondan sonra yol lastiği var üzerinde. Bu güzel bir şey. Arka çantası da var. Bunun dişisi arkadaşlar çok büyük. 50 dişli olduğu için son hızı tahminimce 110 falan. Ben 100'ü gördüm, fazla zorlamadım. Zorlasam yani 110 falan görürse de işte. Zorlamadım ben. Güzel motor yani arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi arkadaşlar unutmayın. Bu Xtreme'le daha böyle güzel, daha değişik videolar gelecek.